Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda bir Jordan yok fakat onun yerine tıpkı Jordan'lar gibi klasik görünümlü olan iki tane ayakkabı var. Nike Blazer ve Ebernon modelleri. Bu ayakkabılar Jordan'lara kıyasla çok daha bütçe dostu. Bütçe dostu demişken Ebernon modelini 10,5, Nike Blazer modelini de 27,5 euroya alma fırsatım oldu. Tabi bunda biraz şans faktörü de var. Videoda bunlardan bahsedeceğim. Hadi gelin videoya geçelim. İlk olarak Ebernon modeliyle başlayalım. Ebernon modelini ilk olarak ben Nike Outlet mağazasında geçen hafta gördüm. Ve görür görmez de Jordan 1 ile benzerliği dikkatimi çekti. Fiyatı da Jordan'lara nazaran çok daha düşük. 55 Euro'ya satılıyordu. Retail satış fiyatı var. Fakat benim %50 indirimim vardı. 27,5 Euro'ya almam gerekiyordu. Etikette bir hata yapmışlar. 21 Euro yazıyordu. Bundan dolayı 10,5 Euro'ya alma fırsatı buldum. Fakat bu ayakkabının 55 Euro olduğunu varsayarsak bile bu ayakkabıyı almak çok mantıklı. Çünkü Jordan'lara çok benziyor. Design olarak Nike Swoosh'un konumlandırıldığı yer aynı Jordan'larla. Arka taraftaki derilerin birleşim noktaları Jordan 1'lerle aynı. Tabii ki boğaz kısmında Jordan 1 amblemi yok. Burun kısmı da Jordan 1'lerle çok benzerlik gösteriyor. Ya bir sneakerhead değilseniz bu ayakkabıyı Jordan 1 ile karıştırmanız çok olağan. Malzeme kalitesi de Jordan 1 midlerden çok farklı değil. Aynı olduğunu söyleyebilirim. Hatta rahatlık anlamında bu ayakkabı Jordan 1'lerden daha rahat. Bir süredir giyiyorum ve çok sevdiğimi söylemem lazım. Hatta şöyle diyebilirim. Şu anki günlük giydiğim en favori ayakkabım. Şimdi gelin Nike Blazer modeliyle devam edelim. Blazer modeli tabi Nike'nin ürün gamında çok önemli bir yer tutuyor. Nike ismini aldıktan sonra şirket ürettiği 3. ayakkabı Blazer modeli ve bu NBA'de giyilen ilk Nike modeli. Bu yüzden bu modelin çok önemli bir yeri var. Bu ayakkabı 77 yılının tasarımını hala koruyor günümüzde de. Nike 77 yılında bilinen bir marka olmadığı için Adidas ve Converse NBA'de çok daha bilinen ayakkabılardı. Bundan dolayı marka bilinirliğini arttırmak için Nike çok sade bir tasarım kullandı ve kocaman bir swoosh koydu ve tabii ki bu stratejileri işe yaradı. Bu ayakkabının tasarımı günümüzde de hala aynı. Çok ikonik bir tasarımı var ve çok popüler olduğunu da söyleyebilirim. Yine Jordan'a nazaran gayet ucuz bir ayakkabı. Ben bunu 27,5 Euro'ya alma fırsatı buldum. Retail satış fiyatı 55 Euro'ydu Nike Outlet mağazasında. Dediğim gibi %50 indirimim vardı. Bu model bir basket ayakkabısı olarak piyasaya sürüldü. İlk defa George Gervin isimli San Antonio Spurs oyuncusu giydi. Fakat daha sonra kaykaycılar arasında bu ayakkabı çok daha meşhur oldu. Şu an Kaykaycıların en beğendiği modellerden olduğunu söyleyebilirim. Bunun sebebi de taban kısmında kullanılan desenler tutuşu çok fazla arttırıyor. Kaykayda da bildiğiniz gibi bu çok önemli. Bundan dolayı bu ayakkabı kaykaycıların gözde ayakkabılarından bir tanesi. İkonik tasarımı olduğunu söylemiştim. Bundan dolayı yine klasik görünümlü ayakkabıları seviyorsanız Jordan yerine Blazer modellerini tercih edebilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.